Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda sevilen dizi oyuncusu yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali Bebek'ten yeni görüntüler paylaşmak istedim. Baba Oğuldan yepyeni paylaşımları görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.